İki kişi de sniper olsun rica ediyorum. Sadece.
Resurgence.
Ne için abi?
Kim nerede olsun abi?
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster.
Abi hepimiz de sniper olunca olmuyor ya. Yani yakın fight'a girdiğimiz zaman orta mesafede sıkıntı.
Erkan abi. Ara ara küfür, küfür edebilirsin abi.
Efendim Serkan. Niye lan?
Halk senden bunu istiyor.
<laughs> Gelen var mı? Var tabii. Olmaz mı? Öbür tarafa geldiler.
Halk soyun dese soyunacaksın abi. Böyle bu işler.
Bounty targets identified. Weapons free.
Yalnız bak çok ayrı alemlerdeyiz şu an.
Geliyorum ben.
Ben lootluyorum Serkan abi buraları.
Bounty almaya geldim abi.
Tam burada yelek var.
Armor Satchel Hill.
Vay vay, İngilizceye bak. Bülbül ya maşallah.
Şakır şakır ya abi, abi sen ne diyorsun?
Öyle böyle değil abi.
Parayı attım buraya. Öyle değil abi. Yerinde öğrenmiş, menbaında.
Maşallah maşallah. Ee, sekiz yüz yetmiyor.
Kaç sekiz yüz yetmiyor ya. Hepsi oldu.
Tamam hazır.
<laughs>
Lıkır lıkır.
Lıkır lıkır. Parayı getirdim.
Erkan Bey para lütfen.
Ha, geldim Serkan Bey. Bak çıkartmadım gördün mü Serkan?
Yalnız gene to gene to topuklular giyilmiş. Hayırlı olsun.
Selvi boylu.
Selvi Boylu yazmalım ya.
Evet.
You got a loadout drop inbound.
O süredir giymiyordu ya.
Hadi yürüyün çatıya.
Orada adam var abi ya.
Tamam.
Ekip, ekip orada mı falan?
Ya onlar adam mı Sinan?
Adam gibi adam yok.
Vay vay vay.
Nerede adam?
Şu an onlar bizi beklemiyorlar bile biliyor musun?
Arkalasak mı acaba şunları ya?
Da bize rast gelmez. Temiz. Alttalar herhalde. Altta.
Harot.
Dört kişi ekip altta.
Gas is inbound. Primary objective complete. All targets eliminated.
Nerede bu ibneler?
Munition açtım buraya.
Altımızda altımızda.
Enemies are dropping into the area.
Havadalar.
Watch the skies. Your squad made it to the safe zone.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Pink pink beyler.
Abi sadece sıkıyor adamlar ya.
Moving to my mark.
Pinklemiyorlar.
Lazerini görüyorum şurada.
Enemy downed.
Hava saldırısı lazım oraya.
Alt tarafa girdi biri.
Yanımıza yan binaya indiler Serkan.
Loadout drop headed your way.
Bak havada var.
Da kırık. Diğer binaya yine. Loadout'a iniyor bunlar ya.
Düştü mü o Serkan?
Düştü abi, aldım.
Friendly Guardian is active.
Adam gelmiş.
Aa adam burada ya lan.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Lan beni aldı ya yanınıza lan.
Go get hunting.
Çok iyiydi ya. Vallahi çok iyi geldi.
Confirmed, and we located the rest of them. Your squad mates redeploying.
Hostile marked.
Well done.
Anlayamadık ha yalnız.
Geliyor geliyor. Tepenizde.
Arabanın arkasında. Dağın arabanın arkası.
I need high cal rounds.
Geçiyor abi mermi arabadan.
Sniper'la oynamayan mermi atabilir.
Ne mermisi?
Our Guardian's lost power.
A'ya attım. Ha
Al
Buldum buldum.
sniper.
Sinan.
Buldum.
kırk tane attım buraya.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Sola bir tık sola geçebiliriz aslında ya.
Enemy marked.
Arka var. İkide. İkiye indi.
İçeride mi iki de?
Bilmiyorum, çatıya inmiş en son.
Marking hostiles.
Troy oynayabiliyor mu?
Moving here.
Taking effective fire!
Kırık altında. Tamam aldın. Süper. Sıkmaz o artık.
You're losing ground. Move it.
Self-revive kit here.
Kim, kimin yok selfie?
Benim arkamda var.
Bakıyorum. Ne tarafa?
Be advised, you still have squad
Bu binada mı?
Moving to my mark, cancel
Benim
mates outside the
that.
binamda.
safe zone.
Bakıyorum alta.
Enemy soldier incoming.
Üstünüze geldi.
Öldürüm.
Check fire!
Yapacak bir şey yok. Geç.
Silahım bug'a girdi ya, inanamıyorum ya. Geliştiremiyorum şu an.
Havada.
Tossing smoke grenade!
Arkanız geliyor.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Throwing drill charge!
Doğan. Erkan abi.
Take cover! Who else is with you?
Enemies dropping into the A O. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Bize gelenler var burada ya.
Daha çatınızdaki
Enemy here.
Sniper merminiz var mı?
Serkan, munition getiriyorum kardeşim.
Mermi? A R mi?
Fire sale active.
Sniper.
Buy station
Munition açtım, gelin ya,
Tamam.
prices have been reduced.
boş verin ağrıyı.
Öne gidebilir miyiz biraz?
Şurayı çatısına alalım Sinan.
Binayı alalım ya.
Target down.
Kırmızı arabada Doğan var.
Marking the rest of them.
Öldü.
Cash here.
Şuraya indi Sinan.
Ee, Burak para attım bir binlik.
Resurgence is about to end.
Requesting recon
U A V
Make it count.
overhead!
Şu görevlerden birini alabilirsiniz ya.
Mark the field upgrade.
Ben de hava saldırısı alıyorum Sinan.
This hunt contract here.
alıyorum görev.
High-value target marked. Expect resistance.
Esren süreyi açtım.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Advanced arka su.
Gas is closing in.
Ben alırım onu.
A F K mı lan bu Sinan?
Yok değil.
Yok yok.
Değil.
Kırık.
Using drill charge.
All right, your squad's in the safe zone. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Çektim onu.
Here's a bounty contract.
Bounty targets marked. Kill them all.
Köprünün oradalar Sinan.
Tamam alan bizde abi. Burayı koruyalım şu an.
Tepede yukarıda var bir ekip.
Arkamız temiz ya o bizim.
Pano arkasında var ikide.
Kırık.
Alana yakınız ya.
Ya sen nasıl kaçtın ya?
Enemy marked.
Resurgence has closed. No more second chances.
Alandayız, tamam. Güzel.
Geldim.
Tamam.
All bounty targets are K I A. Well done.
Çektim onu.
Tamam güzel.
Yedim onu.
Fazla selfie olan görebilir yani varsa.
Self-revive kit here.
Yesin onun dedesi, yesin onun nenesi.
Only twenty-five remain.
Oo.
Burada self var.
Tamam ben alayım onu, eyvallah.
Ben atmıştım. Pinkledim.
Tamam eyvallah aldım ben.
Görmedim.
Al, yok görmedim abi.
Sıkıyordum bir şey demedim.
Tamam teşekkür ederim, aldım ben.
Bir şey değil abi. Yine buyur.
Sinan pingimde görüyorsun.
Got gas moving in.
Görüyorum abi, saklandı.
Alandayız, alandayız. Hiçbir şey yapmaya gerek yok ya.
Keşke ben sıkmayayım. Aa ben sıktım kaçıyorlar. Düşüremediğim için sniper'a tekrar atarsınız. Şuraya birisi indi Sinan.
Get your squad to the safe
Eski
Copy that.
zone.
pinkleri kaldıralım.
No one gets left behind.
You got it.
Loadout çektiler. Sinan loadout çektiler şuraya.
Hava saldırısı yok mu ya? Niye almadık hava saldırısı? Para mı yoktu?
Adamlar kaçıyor şuradan. Arkada. İçeri girdiler şuraya. Tünelin içindeler. Şuraya kaçtı biri.
Pencerede de var ikide.
Yalnız size şurası bakıyor beyler.
Moving here.
Bakın. Bak orada Sinan.
<laughs> And they said I couldn't be a sniper. <laughs> Throwing drill charge!
Sollu mu oynayalım? Sudan mı gidelim?
Moving to my mark.
Alana yakınız ya. Sorun, sorun yok. Munition box yok değil mi kimsede?
Tamam.
Yok Serkan.
Down to ten. Win this thing.
Tamam.
Lazım.
Altta kopan var.
Ee, sniper mermisi lazımdı.
Target down.
Üyeyi bastım.
Bu taraftan daha rahat olur. Bir tane down karşı.
So solladık şu an yani. Soldan daha iyi gibi. Sağ taraf zaten riskli.
Birinin lazeri geliyor ama bizimkilerden sizsiniz herhalde. Şurada Sinan.
Benim lazerim yok.
Gas is moving.
Vuramadım abi.
Ben kırdım da kaçtı içeri Sinan.
Ah, Scheiße! What are you aiming at me for?
Head to the safe zone.
Moving here.
Şuraya pozisyon olacak. Suda yok bu tarafta.
Tamam, bu tarafa doğru gelin. Havada olabilir şu tepede yukarıda.
Tamam.
Üyeyi bastım yine.
Gören pink atsın.
Atlayacaklar şimdi zaten.
Az kişi kaldı ya. Beş kişi var.
Şu hepsi burada ya.
Using drill charge!
Kötü yere verdi ya.
Maske var burada.
You got gas moving in. Move to the safe zone.
Kimde yoksa.
Tamam. Eyvah.
Dokunun. Beyler.
Devam devam devam. Sakin. İki kişi kaldı.
İki kişi kaldı.
Bunlar çatıda ya Serkan.
Büyük ihtimal abi. Gitmeseydiniz ya. Çıktınız mı?
Gitmeyin gitmeyin.
Four remaining. Stay sharp. All enemy squads eliminated.
S C.
That's a job well done.
H S C.
Şunlara bak. on beş, on iki, on dört, üç. <laughs>
Bunların zaten pestili çıkmış ya. İki kişinin.
Aynen abi. Yıpratmışlar zaten bunları.
Kaçıncı beniniz?
İlk.
Benim ilk günüm bugün.
İlk. Şimdi girdik zaten.
İki, iki ya da üç oyun yaptık zaten daha. Geç girdik.
Sniper'la oynadım mı ben ya?
Lan hepiniz sniper'la oynadınız. <laughs> Ben dedim ki. Neyse başlayalım.
Maşallah maşallah. Baksana yedi bin damage yapmış. Maşallah maşallah.
Yapar.